Ve bunlar bu zatın kendisini dini terminoloji üzerinden inşa ettiği bir zemin ona sağlıyor. Çok sırtını dayadığı Risale-i Nur'lardan buna işaretler buluyor, oradan okuyor, kendini tahkim ediyor ve böyle bir yere oturuyor. Böyle bir yere oturduğunda dikkat edin. Daha sonra Amerika'ya gitmeden önce neden gidip Papa'yı ziyaret ediyor? Dikkat buyurun.
Niye?
Papa'yı ziyareti Mesihiyet görevinin Mehdiyeti zaten sürdürüyordu. Dünyaya açıldı. Said Nursi'nin ektiği tohumları yeşertti. Dünya 170 ülkeye okullar açmak suretiyle zemini genişletti. Artık sıra nerede? Sıra Hristiyan dünyaya açılmakta. Hristiyanlıkla temasa ve Hristiyanlık üzerinden kendisini kabul ettirerek hem İslam dünyasını hem Hristiyanlık dünyasını, hatta Amerika'ya gittikten sonraki bazı söylemlerine baktığınızda bununla da yetinmeyip mümkünse dünyanın diğer kültür ve dinlerini de kapsayacak derecede kendisine biçtiği o inanılmaz devasa bir yer ki, dikkat buyurun, halkımızın da en yanıldığı yer burası işte. Oraya geldiği yer artık Fethullah Gülen'in tıpkı bir ilah gibi, peygamber değil, tıpkı bir ilah gibi meşruiyetini kendisinden alan, doğruyu ve yanlışı kendisi belirleyen, hakkı ve batılı kendisi belirleyen, verdiği emirleri sorgulanmayan birisi konumuna kendisini
Peki. Hocam, şimdi burada bir nokta koyalım.
Şimdi herkesin
getirdiğini.
Kusura bakmayın.
ortak merak ettiği herhalde şu.
Bunu